Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere MEB Yayınları 4. Sınıf Türkçe Çalışma Kitabı 49, 40, 49, 50, 51, 52 ve 53. sayfaları cevaplandıracağım. Dostluk Şarkısı metni etkinlik cevapları. 4. Sınıf Türkçe MEB Yayınları Çalışma Kitabı sayfa 49 cevapları. Hazırlık çalışmaları. 1. Aşağıdaki açıklamayı okuyup görselleri inceleyiniz. Görsellerin size çağrıştırdığı erdemleri yazınız. Cevap: Sevgi, kardeşlik, yardımlaşma, birlik. 4. Sınıf Türkçe MEB Yayınları Çalışma Kitabı sayfa 49 cevapları. 2. Aşağıda verilen metnin görsellerinden hareketle dinleyeceğiniz metnin konusunu tahmin ediniz. Cevap: Metnin konusu dostluk ve kardeşlik olabilir. 4. Sınıf Türkçe MEB Yayınları Çalışma Kitabı sayfa 50 cevapları. 1. Çalışma. Soru: Aşağıda dinleyeceğiniz şarkının sözleri eksik olarak verilmiştir. Şarkıyla ilgili etkinliği yaparken boş bırakılan yerleri tamamlayınız. Cevap: Dostluk şarkısı. Dostluğun biz sevgisiyle toplandık her an burada. Bu sevgi bağı kopmaz hiç, dağılsak bir gün yurda. Bu güzel günü andıkça çarpacak kalbim benim. Bu sevgiyle sonsuza dek uzanır sana elim. Edward Zuckmayer. İkinci çalışma. Soru A. Aşağıdaki çengel bulmacayı çözünüz. 1. Düzenli aralıklarla yapılan tekrar, uyum. 2. Tonlama değişiklikleriyle duygular uyandıran uyumlu ezgi, insan sesleri dizisi. 3. Bir müzik sesini belirtmeye yarayan işaret. 4. Bir bütünden ayrılmış olan parça, kısım. 5. Bir müzik parçasında baştan sona kadar belirli yerlerde tekrarlanan ses dizisi. 1. Ritim. 2. Şarkı. 3. Nota. 4. Bölük. 5. Ezgi. 4. Sınıf Türkçe MEB Yayınları Çalışma Kitabı 51. sayfanın cevapları. Soru B. Aşağıdaki açıklamaları okuyunuz. Bu bilgilere göre kutucuğun altındaki cümleyi tamamlayınız.
Cevap: Çengel bulmacadaki şarkı, nota, ezgi, ritim, bölük kelimeleri terim anlamlı kelimelerdir. Üçüncü çalışma. Soru: Aşağıdaki soruları Dostluk Şarkısı adlı metne göre cevaplayınız. Şarkının konusu nedir? Cevap: dostluktur. Şarkının ana duygusu nedir? Cevap: dostluğun ve paylaşımın önemidir. Dördüncü çalışma. Soru: Şarkıda geçen eş sesli iki kelimeyi bulup metinde kullanılan anlamlarını işaretleyiniz. Cevap: Bağ kelimesi gerçek anlam üzüm kütüklerinin dikili bulunduğu toprak parçası. Mecaz anlam iki veya daha çok şey arasındaki ilgi, ilişki, bir arada tutan şey. El kelimesi gerçek anlam kolun bilekten parmak uçlarına kadar olan tutmaya ve iş yapmaya yarayan bölümü. Mecaz anlam yakınların dışında kalan kimse, yabancı. 4. sınıf Türkçe MEB Yayınları Çalışma Kitabı sayfa 52 cevapları. 5. çalışma. Soru: Şarkıya vermek istediği duyguya uygun olarak bir dörtlük de siz ekleyiniz. Dörtlüğünüzde aşağıdaki görsellerde ifade edilen eş sesli kelimelerden en az birini şarkıdaki anlamıyla kullanınız. Dostluk bir güneş gibi doğar insanlara, bir nur gibi, kardeşlik ve yardımlaşma gibi, dünya olur çiçek bahçesi gibi. 6. çalışma. Soru: A. Aşağıdaki dostlukla ilgili atasözlerinden dinlediğiniz şarkının vermek istediği mesaja uygun olanlara çarpı işareti koyunuz. Dostun attığı taş baş yarmaz. Dost kara günde belli olur. 4. sınıf Türkçe MEB Yayınları Çalışma Kitabı sayfa 53 cevapları. Soru B. Dostluk kavramı ile ilgili bir duvar yazısı oluşturunuz. Duvar yazınızı gazete ve dergilerden kestiğiniz farklı renk ve karakterdeki harfleri kullanarak dikkat çekici bir şekilde aşağıdaki duvara yazabilirsiniz. Cevap: İyi dost, iyi günde çağrıldığında, kötü günde ise çağrılmadan gelendir. Hazreti Ömer radıyallahu anh. 7. çalışma. Soru. Yaptığınız şarkı dinleme ve söyleme etkinliği hoşunuza gitti mi? Şarkıyı öğrenebildiniz mi? Arkadaşlarınızla böyle bir etkinliğe katılmayı önerir misiniz? Bu konudaki düşüncelerinizi neden sonuç cümlelerini de kullanarak aşağıya yazınız. Cevap. Şarkı söyledikleri için sevinçli oldular. Çok eğlendikleri için bu etkinlikleri planlıyorlar. Ben şarkıyı dostluğun önemini insanlara anlattığı için çok beğendim. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki sayfa cevaplarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.